Kanalımdan herkese merhabalar. Bir Zamanlar Çukurova dizisinin yeni bölümünü Perşembe akşamı ekranda arayacak olan izleyiciler için kötü bir sürpriz var. ATV ekranında Fenerbahçe Kasımpaşa futbol müsabakası nedeniyle dizinin yeni bölümü yok. Bir Zamanlar Çukurova hayranları önümüzdeki haftaya kadar beklemek durumunda kalacak. Peki Bir Zamanlar Çukurova yeni bölümünde neler olacak? Hande Soral'ın gelişiyle Çukurova'nın düzeni tamamen değişecek. Züleyha Ümit'in niyetini hemen anlayacak, iki kadın arasında rekabet başlayacak, dizide yeni bir aşk doğacak. Züleyha Demir'i kaybetmek istemeyecek, bu yüzden Züleyha ve Ümit arasında savaş başlayacak. Beyce ise yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyor. Katil olduğu ortaya çıkacak. Böylece Demir Beyce'yi öldürecek. Yılmaz'dan sonra Demir Yaman'ın yeni düşmanı Fikret Fekeli olacak. Fikret ve Müjgan arasında bir başlayacak. Evet arkadaşlar, bu tür videoların devamı için kanalıma abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.